Arkadaşlar, mutfağımıza hoş geldiniz. Sizlere bugün mayasız pesmet tarifi vereceğim. Bizim yöremize ait pesmet tarifi. Burada 200 mililik bardakla 5 su bardağı elenmiş unum var. 200 mililik bardakla 2 su bardağı yoğurdum var. 2 tane yumurtam var. 1 yemek kaşığı limon suyum var. Sirke de olabilir. Ben limon suyu koyacağım. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı da karbonat var. 1 su bardağı un da yedek doldurdum gerekirse diye. Burada 5 bardak unum var. Şimdi hamuru karmaya başlıyorum. Burada yoğurdumuz vardı. Onu boşaltıyorum. 2 su bardağı yoğurdumuzu döktüm. 2 tane yumurtamızı da döküyorum. Şimdi tuzumuzu döküyorum onun üzerine. Karbonatını buraya biraz kenarına koyuyorum. 1 tatlı kaşığı karbonat. Karbonatın üzerine 1 yemek kaşığı limon suyu döküyorum. Karbonatın kokusunu alsın diye. Şimdi karma işlemi yapıyorum. Hamuru kardıktan sonra 1-1,5 saat kadar dinlenmesi lazım. Maya yok ama dinlendiği zaman daha güzel oluyor. Mesela akşamdan karıp buzdolabına koyun. Sabahla çıkarın, pişirin. Daha güzel oluyor. Evet arkadaşlar, unumuz bitti. Tam 5 bardak, 200 ml bardakla 5 bardak un aldı. Şimdi hamuru alıyorum, bir buzdolabı poşetine koyuyorum. Dolabın içinde biraz dinlenmeye bırakıyorum. Sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, hamurumuz 1 saat 15 dakika buzdolabında dinlendi. Şimdi buraya bir yağlı kağıt yaydım. Üzerine de bir yemek kaşığı kadar un koydum. Hamurumu onun üzerine alıyorum. Hamurun hepsini pişirmek istemezseniz birazını dolaba koyup yarın gene pişirebilirsiniz. Bir şey olmuyor. Ne kadar durursa daha güzel bile oluyor. Hamuru fazla unlamıyoruz. Şimdi pişirirken sonra yanık yanık şey veriyor. Görüntü veriyor. Şimdi unun birazını boşaltacağım. Çok geldi unum.
Şimdi hamurumu hafifçe unladım. Altından fazlalık ununu aldım. Yağlı kağıt üstünde şimdi biraz hamurumu böyle incelteceğim. Yarım parmak kalınlığında filan, fazla inceltmeyeceğim. Şimdi elime böyle bir kesme aparatı aldım. İstediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz. İsterseniz bardak ağzında da kesebilirsiniz. Ben böyle şimdi kare şeklinde keseceğim. Şimdi ocağımın en küçük ocağımı sonuna kadar açıyorum. Buraya bir tava aldım. İçine 1,5 su bardağı çiçek yağı koydum. 200 milililik bardakla. Şimdi biraz yağımın kızmasını bekliyorum. Kızdıktan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, yağımız kızdı. Şimdi buradan bir parça alıyorum. Bak, hamurumun üstünde altında hiç un yok. Unlu olmaması gerekiyor. Un olduğu zaman kara kara görüntü oluyor, güzel olmuyor. Bu kalınlıkta işte, ne ince ne kalın. Böyle parçalar alıyorum. Kalın olan yerlerinizi böyle elinizle inceltebilirsiniz. Yağın içine bırakıyorum. Hamuru bıraktıktan sonra böyle çatalla yan taraflarından hamuru delmeden böyle oynatıyorum. Olduğu gibi bırakırsanız güzel kabarmaz. Böyle yağının içinde böyle oynatıyorum. Oynatarak pişiriyorum. Evet, bunlar pişti, çıkartıyorum. Bak, görüntüleri çok güzel bir pesmet tarifi. Yarına da kalsa bir poşet geçirin üstüne, hiç bayatlama yapmıyor. Mutlaka deneyin. Benim hamurumdan 25 tane pesmet çıktı. Yapacak olan herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Mutlaka deneyin.